Padişahların bile balık emini varsa sarayda, her paşanın, her paşa demeyeyim, bazı paşaların Boğaz'da özel balıkçıları varsa ve hatta yine sarayda balıkhane kapısı varsa, ki balıkhane kapısından biraz daha fazla bahsetmem gerekirse, sabahleyin ezandan sonra çıkan canlı canlı taze balıklar önce balık eminine gösteriliyor. Balık emini istediklerini seçiyor ve ondan sonra paşa, ağalar, paşalar ve padişah için seçilen balıklardan sonra diğer balıklar ahaliye satılmak üzere müsaade ediliyor.